Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Ali Turhan. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Tabii ben de sizler gibi ortaokul ve lise periyotlarından geçerek, bu basamakları çıkarak tıp fakültesi kazanmaya. Bugün sizlere kendi kariyerimden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Kariyer Kılavuzum adlı bir platform oluşturduk. Platformda ben ve arkadaşlarım kendi lise kariyerlerinden sizlere bahsedecekler. Bir nevi örnek model olacaklar. Bunu en iyi şekilde istifade etmenizi, değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ben 4 çocuklu bir ailenin çocuğu olarak köy okulunda 8 senemi ilkokul ve ortaokul tamamlayıp Konya ve Niğde'de lisemi tamamladım. Lisede Niğde Borfen Lisesi'nden mezun olarak sınava girdim. Türkiye 8 birincisi olarak da Erciyes Üniversitesi'ne kaydoldum. Lisedeyken şundan bahsetmek isterim. Ben lisedeyken hiçbir zorluğu bir engel olarak değil, çıkılması gereken bir basamak olarak görüp o basamağı en iyi şekilde, en iyi yere basarak çıkmak gerekiyordu. Bu basamakları kesinlikle siz de engel olarak görmeyin. Daima sizi yükseltecek bir basamak, sizi amacınıza ulaştırabilecek bir adım daha görün. Bu şekilde gördüğünüz zaman hem azminiz kamçılanıyor, hem çalışkanlığınız artıyor. Bunun sonucunda da başarı kaçınılmaz oluyor. Yani naçizane benim sizden tavsiyem, hayat tıpkı bu merdivendeki basamaklar gibi birer basamaklardan oluşuyor. Kimisi basamakları ikişer ikişer, kimisi birer birer çıkıyor. Burada önemli olan her basamağa nasıl bastığınızdır. Her basamağı nasıl değerlendirdiğinizdir. Çünkü merdivenin kenarına bastığınız zaman düşeceğiniz gibi hayatınızdaki bu basamaklara da yanlış bir şekilde bastığınız zaman kariyer peşinde giderken, kariyerinizi merdivenini tırmanırken düşmek kaçınılmaz oluyor. Bu yüzden de en iyi çalışma stiliyle, en iyi çalışma periyoduyla bu basamakları tırmanmaya çalışın. Bu basamakları nasıl tırmanacağınızı öğrenmek istiyorsanız bu aleme hoş geldiniz.